Başardım. Mezun oldum ve şu an İstanbul'da prestijli bir firmada çalışıyorum. Ama maalesef sevincimi ailemle, kardeşlerimle paylaşamıyorum. İnanın ki şu an bulunduğum bu durumu Allah düşmanıma bile vermesin dediğim bir durumdayım. 2017 18 Haziran'dan beri ailemle iletişim kuramıyorum. Ne akrabalarım ne kardeşlerime ulaşabildim. Tam 3 senelik çabadan sonra öğrendim ki annem, babam, abim ve küçük kardeşim ilk önce 21. yüzyılın toplama kamplara götürülmüş. Sonradan hiçbir gerekçe gösterilmeden hapse çarpıtılmış. İzninizle ailemin fotoğrafını göstermek istiyorum. Babam Abdüreşit Tohtu, 55 yaşında emekli memur, 16 yıl 11 ay hapse çarpıtılmış. Bu benim sevgili annem Tacigül Kadir. 52 yaşında 13 yıllık hapse çarpıtılmış. Bu benim abim Ahmetcan Abdüreşit, 34 yaşında, abim de 7 senelik hapse çarpıtılmış. Bu da benim küçük kardeşim, o da 15 yıl 11 aylık hapse çarpıtılmış. Onların suçu neydi? Yani çocukların mutluluğu için, başarısı için tüm hayatını adamış annem ve babam, Kaşgar'da başarılı iş adamı olan abim ve kardeşim ne gerekçeyle bu kadar zulüme maruz kalıyor? Yani uluslararası medyalarda, uluslararası kamuoyuna sunulan raporlardan gördüğünüz gibi 2017'den beri Çin kendi yasalarını hiçe sayarak mesela Türkiye'ye okumaya gelmek, yurt dışında ticaret yapmak, hatta yurt dışındaki akrabalarıyla iletişim kurmayı bir suç olarak nitelendirdi ve şu an 3 milyondan 5 milyona kadar kardeşlerimiz toplama kampında bulunmaktadır. Evet, benim ailemin başına gelen bu zulümün sebebi de benim ve benim Türkiye'de bulunmam. 2017 Haziran'da iletişim kesildikten sonra hep bekledim. Yani bir gün olmasa yarın benimle iletişime geçecekler dedim. Ama olmadı. 4 sene, yaklaşık 4 sene oldu. Annemin sesini bile duyamadım. Beni canından çok seven babam ve kardeşlerimin şu an nerede, ne durumda olduğunu bilmiyorum.
İnanın ki yani önünüze çıkan herhangi bir Doğu Türkistanlı kardeşlerinizden sorarsınız, benimle aynı olan acı gerçekleri size anlatır. 90 yaşındaki dedesi, anne babası nerede olduğunu bilemeyip de onların toplama kamplarında hayat olup olmadıklarını öğrenmek için İstanbul'un sokaklarında kendi sesini duyurmaya çalışan kardeşlerimi her yerde görebilirsiniz. Benim de bir çocuğum var. Yani bir an gözüm önünden kaçarsa ödüm kopuyor. Benim Ankara'ya geleceğimi öğrendikten sonra çok üzüldü. Yani benden ayrı kalmak istemiyordu. Hatta bir resim çizmiş ve çantama koymuş. "Anne, sana eşlik etsin. Çünkü ben seni çok özlüyorum. Belki sen de beni özlersin" dedi. Yani benim annem ve babam dört çocuğun şu an nerede olduğunu, hayatta olup olmadığını bile bilmeden toplama kamplarında yaşıyorlar, acı çekiyorlar. Ve ben de onların hayatta olup olmadığını bilmeden koskoca 4 sene geçirdim. Benim feryadım siyasi değildir. Ben sadece bir insan olarak annem babamı görmek, onlara sarılmak, insan gibi yaşamak istiyorum. İnsanlıktan, Müslümanlıktan, Türklükten yardım bekleyerek 4 sene geçti. Ama toplama kampları hala orada, hatta büyüyorlar. Ceza kamplarından ailesine hasta ya da ölü teslim edilen haberleri sosyal medyadan gördüğümde canım burnuma geliyor. Her geçen gün can kaybı artıyor ve oradaki işkenceleri, tecavüz olayları sizlere anlatmaya dayanamıyorum. Uygur gençleri köle işçi olarak çalıştırılıyor. Kızlarımız resmen Çinliler tarafından seçilerek evlenme adı altında tecavüze uğruyorlar. Anne babasız çocuklar çocuk kamplara götürülerek kendi dili ve dininden kopartılarak birer Çinli olarak yetiştirilmektedir. Çin her ne kadar da üstünü örtmeye çalışsalar da teknolojiden yararlanan gazeteciler, araştırmacılar, uluslararası insan hakları örgütleri Çin'in Uygur ve Uygur, Kazak, Kırgız, Doğu Türkistan'daki diğer Türk toplumuna soykırım uyguladığını kanıtlamıştır. Şimdi şunu sormadan edemiyorum. Dünya neyi bekliyor? Oradaki milyonlarca insanın ölmesini mi?
Eğer gerçekten sizin bu suskunluğunuz, yani Doğu Türkistan'daki kardeşlerimin yani silinmesine sebep olursa ben nasıl inanırım ki yani insan hakları diye bir şeyin olduğuna? Nasıl inanırım ki Müslümanların, Türklerin kardeş olduğuna? Lütfen elinizi yüreğinize koyunuz. Vicdanı olan, insan olan herkesin yapması gerekeni bir an evvel yapmasını istiyorum. Bu zulüme hep birlikte dur demenizi istiyorum. Ben sözümü söyledim. Şimdi insanlıktan cevap bekliyorum. Beni dinlediğiniz için, acılarımı paylaştığınız için çok teşekkür ederim.